Onu kelam ve kalemler anlatmakta aciz kalıyor. O hiçbir savaşta yenilmeyen komutan. Seyfullah, Allah'ın kılıcı. O Halid bin Velid radıyallahu anh. Halid bin Velid radıyallahu anh, İslam ve dünya tarihinde kazandığı meydan savaşları sonucunda büyük bir şöhrete ulaşmış kumandan sahabidir. Hazreti Halid beş yüz seksen üç yılında Mekke'de dünyaya geldi. Anne adı Lübabe, babasının adı ise Velid bin Muğire'dir. Babası Velid bin Muğire, İslam'ın en büyük düşmanlarından birisidir. Kur'an'da hakkında inen ayetler mevcuttur. Halid, Mekke'nin itibarlı kabilelerinden biri olan Mahzumoğullarına mensuptur. Halid bin Velid çocukluktan itibaren ata binmeyi, mızrak ve ok kullanmayı öğrenmişti. Bunun yanında güreş yapmayı da çok severdi. Halid gençlik çağına geldiğinde boyu bir doksana ulaşmış, baba yiğit zımba gibi delikanlı olmuştu. Serveti ve bahçeleriyle çok zengin bir babanın çocuğu olan Halid'in hayatını devam ettirmek için bir mesleğe, vaktini harcayacağı bir işe ihtiyacı yoktu. Dolayısıyla o vaktini savaşa hazırlanmakla, ata binmek ve avcılıkla geçiriyordu. Halid radıyallahu anh çeşitli savaş taktiklerini çölün kumları üzerinde nasıl hücum edileceğini, oradaki zorlukların üstesinden nasıl geleceğini, düşmana nasıl saldıracağını, ani baskınların ve taktiklerin nasıl yapılacağını öğrenmeye çalışıyor. Bunun için sık sık talim yapıyordu. Halid bin Velid'in bu şekilde yetişmiş olması onu daima savaşçı, zaferi ve başarıyı arzu eden, bekleyen bir şahsiyet haline getirmiştir. Halid bin Velid, İslam dinine karşı düşmanlıkta bu dinin peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ona inanan müminlere karşı nefrette tıpkı babası gibi kabiledaşları ve Kureyş'in ileri gelenleri gibi düşünüyordu. Artık Müslümanlar Mekke'deki baskılardan dolayı hicret etmek zorunda kalmışlardı ve hicretten on dokuz ay sonra yıl on üç Mart altı yüz yirmi dört Bedir Savaşı günü gelmiş, ancak Bedir Savaşı'na Halid bin Velid iştirak edememişti. Sonuç olarak Bedir Savaşı'nı Müslümanlar kazanmıştır. Halid bin Velid'in iştirak ettiği, etkin bir rol oynadığı savaş Uhud Muharebesi'dir. Hicretten otuz iki ay sonra yirmi üç Mart altı yüz yirmi beş günü bu savaş gerçekleşmiştir. Bedir'de çok ağır bir mağlubiyete düçar olan Kureyşliler intikam ateşi içerisinde yanıp tutuşuyorlar. Mekke'nin lideri Ebu Sufyan'a savaş hazırlıklarına hemen başlaması için baskı yapıyorlardı. Ve istenilen oldu. yirmi üç Mart altı yüz yirmi beş Cumartesi sabahı savaş başladı. Müslümanlar üstünlük sağlamaya başlamıştı. Uhud'da bulunan stratejik bir yer olan Ayneyn tepesine Resulullah aleyhissalatu vesselam elli okçu konuşlandırmıştı ve onlara şu şekilde emir vermişti.
Kuşların cesetlerimizi yediğini görseniz dahi size haber salmadıkça sakın yerlerinizi terk etmeyin. Düşmanları yendiğimizi, onlara galip geldiğimizi ve onları çiğnediğimizi görseniz de size haber göndermedikçe yerlerinizi terk etmeyin dedi. Savaş devam ediyor ve düşmanın kaçmaya başladığını gören Ayneyn tepesindeki okçular Kureyşlileri kovalamak, takip etmek için yerlerinden ayrılmaya karar verdiler. Okçulardan sorumlu kumandan Abdullah bin Cübeyr'in terk etmeyin ısrarına rağmen kırk kadar okçu yerlerinden ayrıldılar ve düşmanı takibe gittiler. Halid bin Velid Ayneyn tepesinin stratejik ehemmiyetini tıpkı Hazreti Peygamber gibi fark etmiş ve Müslümanları arkadan sıkıştırmak suretiyle büyük bir darbe indirmeyi düşünmüştü. Bu maksatla o savaşın başında birkaç defa bu tepeye saldırmış, okçuların mukavemetiyle karşılaşıp geri çekilmek zorunda kalmıştı. Okçuların tepeyi terk etmesiyle Halid bin Velid aklından geçeni yapmış ve Müslümanları çok zor duruma sokmuştu. Okçuların bu hatası birçok Müslümanın şehit olmasına sebep olmuştu. Halid ve müşrik ordusu burada büyük bir başarı elde etmişti. Arkadaşlar, burada şunu belirtmek istiyorum. Allah Azze ve Celle Uhud'da mazinin sahabilerini istikbaldeki sahabiler ortaya çıksın diye Müslümanların zaferini Uhud'da feda etmiş, istikbalde sahabi olacakların önü açılsın diye Allah Azze ve Celle Halid ve Halid gibilere Uhud'un galibiyetini tattırmıştır. Arkadaşlar, Uhud'a bu açıdan da bakmak gerek. Halid bin Velid'in Müslüman olmadan önce katıldığı bir diğer savaşta Hendek Muharebesi'dir. Halid bin Velid ve Amr bin As bu savaşta müşrik ordusunun süvari birliklerini kumanda etmekteydi. Halid Müslümanların gaflet anını yakalayıp hendeğin dar ve sıçrayarak geçilebilecek yerlerini tespit ederek hücuma geçmeye çalışıyordu. Müşrikler hazırlıklarını kısa sürecek bir savaş için yapmışlardı. Fakat hendekte karşılaştıkları manzara kuşatmanın uzamasına ve zaman kaybına yol açmıştı. Bu da hem savaşçıların hem de binek hayvanlarının yiyeceklerinin tükenmesine sebep olmuştu. Ve müşrik Ahzab ordusu iyice isteksiz davranmaya başlamıştı. Dolayısıyla müşrikler başarı elde edemeden Mekke'ye geri dönmek zorunda kaldılar. Hudeybiye günü geldiğinde Halid bin Velid yine Resulullah'ın karşısındadır. Halid'in amacı Resulullah'ı Mekke'ye sokmamaktı. Efendimiz orada ona çok farklı bir biçimde bir tavır yansıttı. Halid onları gözlerken Bilal-i Habeş ezan okudu. Resulullah aleyhissalatu vesselam orada bir öğle namazı kıldırdı. Halid bin Velid Hazreti Peygamber ve Müslümanlar namazlarını kıldıktan sonra yanındakilere şunları söyledi. Onlar gaflet içindeydiler. Keşke onlara saldırsaydık. Bir kısmını öldürürdük. Neyse artık zararı yok. Nasıl olsa diğer namazın vakti tekrar gelecektir diyor.
Ve ikindi namazı geliyor. Tabi Cebrail aleyhisselam tehlikeyi bildiriyor. Allah Resulü aleyhisselatu vesselam orada ashabına korku namazı kıldırıyor. Resulullah aleyhisselatu vesselam arkasında bulunan bin dört yüz Hudeybiye ashabını tek bir safa getirdi. Bu İslam tarihinde kılınan tek namazdır. Böyle bir namazın ikinci bir örneği yok. İşte bu namaz Halid bin Velid'in yüreğine ekilen iman tohumu oluyor. Halid bin Velid burada inanılmaz bir şekilde etkileniyor. Bizim saldıracağımızdan nasıl haberi oldu diyor ve şu şekilde şaşkınlığını dile getiriyor. Bu adam korunmuştur diyor. Müslümanlar Hudeybiye antlaşmasını yapıp bu yıl Mekke'ye giremediler. Antlaşma gereği ertesi yıl geleceklerdi. Ertesi yıl oldu. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ashabıyla kaza umresine gelmişti. Halid de Peygamber Efendimizle karşılaşmamak için Mekke'nin dışına çıktı. Efendimiz kaza umresinde Mekke'de üç gün kaldığı zaman Halid'in önceden Müslüman olan Velid bin Velid'e ve Halid'i tanıyanlara Halid nerede diye sormuş. Tanıyanlar da seninle karşılaşmamak için çıktı gitti demişlerdi. Efendimiz şöyle demişti tekrardan. Halid çok akıllı birisidir. Niye İslam'a arasına bu kadar mesafe koydu ben anlamıyorum. Ama bir gün gelecek ben Halid'in imanla tanışacağını umuyorum. Bir gün gelecek o akıllı insan aklını şirk yolunda değil İslam yolunda, iman yolunda harcayacak. Ben biliyorum diyor Efendimiz. Bunun üzerine Halid'in kardeşi Velid bin Velid abisine mektup yazıyor. Abi sen kaçıp gidiyorsun ama Resulullah senin hakkında Halid çok akıllıdır. O bir gün gelecek imanla tanışacak diyor. Ey kardeşim birçok hayırlı fırsatı kaçırdın. Hayırların en güzelini, seni bekleyen fırsatı kaçırma artık diyor. Bu sözleri duyan Halid çok seviniyor. İslam'a karşı sevgisi iyice filizleniyor. Bir müddet geçtikten sonra Medine'ye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gitmek üzere karar veriyor. Yanına Osman bin Talha'yı da alarak Medine'ye doğru yola çıkıyor. Medine'ye varmadan yolda Amr bin As ile karşılaşıyorlar. Birbirlerine nereye gidiyorsunuz diye soruyorlar. Halid bin Velid Müslüman olmaya gidiyoruz diyor. Amr bin As da ben de Müslüman olmaya gidiyorum diyor. Nihayetinde Resulullah'ın huzuruna geliyor Halid bin Velid ve Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselama şöyle diyor. Ya Resulullah, çok geç kaldım. yirmi sene boyunca sana karşı oldum. Şu belimdeki kılıcı sana karşı kullandım. Şimdi geldim iman etmek için. İman ediyor, seni peygamber olarak tasdik ediyorum. Ve Allah'tan benim için af dilemeni, beni bağışlaması için dua etmeni niyaz ediyorum diyor. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyor. İslam kendinden önceki günahları siler, kesip atar diyor.
Efendimiz Halid'i kırmamak için onun için dua da ediyor. Sonra Halid bin Velid belindeki kılıcı çıkararak Allah Resulüne doğru uzatıyor. Ya Resulullah, bir daha bu kılıcı elime almayacağım. yirmi yıldır sana karşı kullandım bu kılıcı. Bundan sonra bir daha elime almayacağım diyor. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz hayır, hayır Halid diyor. Şimdiye kadar İslam'ın aleyhine kullandığım bu kılıcı bundan sonra İslam'ın lehine kullanacaksın. Artık sen Seyfullah'sın. Yani Allah'ın kılıçlarından bir kılıçsın. Bundan sonra Allah'ın kılıcı olarak İslam'ın galebesi için mücadele vereceksin diyor. Arkasından Osman bin Talha ve Amr bin As da Müslüman oluyorlar. Artık Halid bin Velid radıyallahu anh kılıcıyla Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın emrindedir. O kahraman bir asker ve büyük bir kumandan olarak hayatını hep savaşlarla geçirmiştir. Onun siyaset, ilim ve ticaretle hiç uğraşmadığını görüyoruz. Halid Müslüman olduktan üç ay sonra Mute Savaşı'na katılacak. Hazreti Peygamber Bizans'a bağlı Busra valisine elçisiyle bir mektup gönderir. Ancak gönderilen elçi acımasız bir şekilde şehit edilir. Elçilerin dokunulmazlık ilkesinin çiğnenmesi üzerine Hazreti Peygamber İslam dininin düşmanlarına Müslümanların zaaf içerisinde olmadıklarını, mağlubiyete ve bu şekilde tehditlere boyun eğmeyeceklerini, ayrıca İslam davetine devam edileceğini göstermeyi ispatlamak için üç bin kişilik bir ordu hazırlar. Hazreti Peygamber daha önce kumandan tayin ederken yapmadığı bir şey yapar. Sıra sıra kumandan tayin eder. İlk kumandan olarak Zeyd bin Harise'yi tayin eder. Sonra der ki Zeyd bin Harise'ye bir şey olursa yerine Cafer bin Ebu Talip, ona da bir şey olursa yerine Abdullah bin Revaha'nın kumandan olmasını emreder. Devamında eğer Abdullah'a da bir şey olursa aranızda razı olduğunuz birini kumandan seçin der. Halid bin Velid de birçok muhacir ve ensar gibi bu savaşta normal bir asker olarak bulunuyordu. Ve üç bin kişilik İslam ordusu Mute topraklarına gelir ve savaşa tutuşurlar. Düşman ordusunun sayısı ise iki yüz bin civarındadır. Savaş başladıktan bir müddet sonra Zeyd bin Harise şehit olur. Sonra sancağı Cafer bin Ebu Talib alır. O da kahramanca savaştıktan sonra şehit olunca sancağı Abdullah bin Revaha alır. Ne yazık ki Abdullah bin Revaha da şehit olur. Hazreti Peygamber'in tayin etmiş olduğu üç kumandan da şehit olunca İslam ordusu dağılmaya başlıyor.
Dağılma esnasında Bedir ashabından olan Sabit bin Akram Halid bin Velid'i arayıp buluyor. Halid'e komutayı sen devralacaksın diyor. Halid radıyallahu anh hayır diyor, ben daha yeni Müslüman oldum. Aramızda daha ehliyet sahibi ve Bedir ashabından olan kardeşlerim var. Onlar varken bana komutan olmak düşmez diyor. Bunun üzerine Sabit bin Akram Halid'in elini tutarak havaya kaldırıyor. Ey Müslümanlar, komutanımız Halid bin Velid'tir. Siz onun komutanlığını onaylıyor musunuz? Razı mısınız diyor. Tüm Müslümanlar da razıyız diyorlar. Bu onay üzerine Halid bin Velid görevi üstlenip ordunun başına geçiyor ve çarpışmaya başlıyorlar. Çarpışma o kadar hararetli, çetin geçiyor ki Halid bin Velid'in elinde dokuz kılıcın parçalandığı, sadece geniş yüzlü bir Yemen palasının elinde kalıp dayanabildiği rivayet edilmiştir. Artık akşam oluyor, Halid düşünmeye başlıyor ve aklına şöyle bir strateji geliyor. Düşman ordusunun sayıca üstün oluşunu göz önüne alarak düşmanı manevi bakımdan çökertmeyi planlıyor. Ordunun sağ kolundaki askerleri sola, soldakileri sağ kola, öndekileri arkaya, arkadakileri de öne alarak gürültü çıkararak, toz kaldırarak Müslümanların geceleyin yardım aldıklarını düşmana hissettirmeye ve onları korkutmayı planlayarak birlikleri geri çekti. Düşman küfür ordusu Müslümanları takip edemediler, korktular. Bu taktikle Halid bin Velid İslam ordusunun fazlaca zayiat vermemesi için kademeli bir şekilde geri çekilerek orduyu Mute'den çıkarıp Medine'ye sağ salim ulaşmasını sağladı. Peygamber Efendimiz orduyu karşıladı. Halid'i ve diğer askerleri bu başarılarından dolayı tebrik etti. Mute Savaşı bir zaferdir. Ancak bu zafer Bizans ordusunun tamamen mağlubiyeti manasında değil, Halid bin Velid'in savaştığı bölgedeki düşman askerlerinin yenilmesi ve Müslümanların çok az zayiat vererek çekilmesi sonucunda elde edilmiş bir başarıdır. Yıl altı yüz otuzu gösterdiğinde Halid bin Velid Mekke'nin fethindedir. Mekke'nin fethinden hemen sonrasında Kabe'nin çevresindeki putların ve heykellerin yıkılması için Peygamber Efendimiz talimat vermiştir. Peygamber Efendimiz Halid bin Velid'e Uzza putunu yıkması için görevlendirir. Halid Uzza putunu yerle bir eder. Daha sonra Halid bin Velid farklı seriyelere de katılmıştır. Yıl altı yüz otuz iki Veda Haccı günü gelir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem meşhur hutbesini okur. Sonrasında kurbanlar kesilir ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tıraş olmak ister.
Tıraş esnasında Halid de yanındadır. Kesilen saçından bir tutam ister. Peygamber Efendimiz de o mübarek saçından Halid bin Velid'e bir tutam verir. Halid bin Velid Peygamber Efendimizin mübarek saçını miğferinin altına koyar, orada muhafaza eder. Ölünceye kadar da hep muhafaza etmiştir. Resulullah aleyhissalatu vesselam bu alemden ayrılmasından sonra Halid bin Velid'in Hazreti Peygamber ile geçirdiği üç yıl tamamlanmış, onu yeni ve büyük işler, çetin savaşlar ve zorlu mücadeleler beklemektedir. Peygamber Efendimiz'den sonra ilk halife Hazreti Ebu Bekir olur. Hazreti Ebu Bekir'in halifelik döneminde de Halid bin Velid destan yazmaya devam edecektir. Hazreti Ebu Bekir halifeliğe geçtiğinde irtidat, ridde yani dinden çıkma hareketleri olmuş. Halid bin Velid bu olayların bastırılmasındaki savaşlarda büyük bir kahramanlık göstermiştir. Yine Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh döneminde sahte peygamberler meydana çıkmış, üzerine de Halid bin Velid gönderilip bozguna uğratılmıştır. Hazreti Ebu Bekir fetih hareketlerini başlatarak Pers İmparatorluğu'nun üzerine yürüdü. Halid'in komutasındaki İslam ordusu Persler karşısında da fevkalade başarılar sağladı. Halife Hazreti Ebu Bekir bu eşine pek az rastlanır başarılarından dolayı Halid bin Velid'i tebrik eder. Arkadaşlar şimdi sizi çok önemli bir muharebe olan Yermuk Muharebesi'ne götüreyim. Yıl Hicri on iki, miladi altı yüz otuz altı. Yermuk Muharebesi'nde zihinlerimize nakşedeceğimiz çok önemli sahneler gerçekleşmiştir. Bizans İmparatoru Heraklius iki yüz kırk bin kişilik bir ordu toplar, Ürdün'ün doğusuna açılan ve aynı adı taşıyan nehrin kenarındaki Yermuk Vadisi'ne sevk eder. Müslümanlar da savaş meydanına intikal ederler. Müslümanların sayısı ise kırk bindir. Henüz savaş başlamamıştır. İslam ordusunda bir sıkıntı mevcuttur. Bu sıkıntı orduda birkaç komutanın var olmasıdır. Halid bin Velid bu durumun sıkıntı olacağını düşünerek bir konuşma yapar. Düşman güçlü, biz ise elimizdeki imkanlar çerçevesinden dolayı zayıfız. Onlar bizden sayıca kat ve kat fazla. Eğer biz bu şekilde çok başlı olarak onların karşısına çıkarsak onlara karşı başarı gösteremeyiz. Ben asla sizden ordu komutanlığı falan istemiyorum. Sizin içinizde sıradan bir asker olarak da savaşırım. Hiç sorun değil. Ama ne olur gelin bu kırk bin kişilik İslam ordusunu bir komutanın emri altında toplayalım ve öyle savaşa girelim diyor. Bu konuşma üzerine herkes Halid radıyallahu anh'ın bu söylediğini mantıklı buluyor ve istişare ederek Halid bin Velid'i komutan seçiyorlar. Bu durumu da Hazreti Ebu Bekir'e bildiriyorlar. Bir müddet sonra düşman tarafından bir asker üzerlerine doğru geliyor.
Bağırarak Halid bin Velid diye biri varmış, şu an aranızda mı diyor. Halid radıyallahu anh öne çıkarak yanına doğru gidiyor. Bu gelen kişi düşman ordusunda bir komutan, ismi de George. George, sana bir şeyler sormak istiyorum diyor. Ancak soracağım sorulara ne olur doğru cevap ver, beni yanlış yönlendirme diyor Halid bin Velid'e. Halid bin Velid de tabi sor, emin ol doğru cevap vereceğim diyor. George soruyor. Askerlerimiz arasında, halk arasında diyorlar ki gökten Halid'e Allah bir kılıç indirmiş, kılıcının adı da Seyfullah'mış. Allah'ın kılıcıymış. O kılıçla hangi savaşa girerse hep galip geliyormuş diyorlar. Böyle bir şey var mı? Bu söylemler doğru mu diye soruyor. Halid bin Velid tebessüm ederek hayır, böyle bir şey yok diyor. Ne gökten bana inen bir kılıç var ne de Allah'ın bana verdiği bir kılıç var. Fakat şu var, ben yirmi yıl içimizden çıkan bir peygambere karşı oldum. O ne dediyse tam tersini yaptım. Ama bir gün hidayet nuru içimde yeşerdi ve onun yanına geldim. Kılıcımı verdim. Artık savaşmayacağım dedim. Hazreti Peygamber ise kılıcımı bana tekrar verip sen artık Seyfullah'sın, Allah'ın kılıcısın dedi. Artık İslam için kılıcını kullanacaksın dedi. Halid radıyallahu anh'ın bu samimi sözleri düşman komutanı olan George'un yüreğine iman tohumları ekiyor ve George Müslüman olup İslam ordusuna katılıyor. Bir rekat namaz kılmadan, alnı hiç secdeye varmadan savaşın ilerleyen safhasında şehit oluyor. Yermuk muharebesi başlıyor, kıran kırana devam ediyor. Bir müddet sonra bir mektup geliyor. Halid radıyallahu anh mektubu açıp okumaya başlıyor. Mektup Hazreti Ömer'den gelmektedir. Mektupta Hazreti Ebu Bekir'in vefat ettiği, yerine Hazreti Ömer'i tayin ettiği ve derhal Halid bin Velid'in komutanlığı Ebu Ubeyde İbni Cerrah'a devretmesi emrediliyor. Halid bin Velid düşünüyor. Şimdi mektubun muhtevasını açıklarsam askerlerin morali bozulur diyor. Ve mektubu savaş bitene kadar saklamaya karar veriyor. Nihayet savaş sonlanıyor. Sonuç olarak Müslümanlar galip geliyor. Galibiyetin hemen arkasından Halid bin Velid mektubu alıp Ebu Ubeyde İbni Cerrah'ın yanına gidiyor. Özür dileyerek mektubu veriyor. Ebu Ubeyde İbni Cerrah mektubu okuyor. Özür dilemene gerek yok Halid. Vallahi mektup aynı şekilde bana da gelseydi ben de senin yaptığının aynısını yapardım diyor. Arkadaşlar, size Yermuk Savaşı'ndan Halid bin Velid'le ilgili önemli bir sahne daha aktarmak istiyorum. Halid bin Velid radıyallahu anh savaş meydanında hararetli bir şekilde düşmanla çarpışırken başından miğferi düşüyor. Halid radıyallahu anh miğferi aramaya başlıyor ve bazı askerlerinin de aramasını istiyor.
Nihayetinde buluyorlar miğferi ve Halid bin Velid'e soruyorlar. Neden bu miğferi bu kadar önemsedin ya Halid diyorlar. Halid bin Velid de bu miğferin içinde sevgililer sevgilisi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek saçı vardır diyor. Bunun üzerine askerler de miğferi neden bu kadar aradığının farkına varıyorlar. Önemini anlıyorlar. Arkadaşlar şimdi tekrar azletme konusuna dönecek olursak Halid bin Velid gibi büyük bir komutanı Hazreti Ömer neden azletmiştir? Halid bin Velid azledildikten iki yıl sonra Medine'ye Halife Hazreti Ömer'in yanına geliyor. Sohbet muhabbet konu en sonunda azledilme konusuna geliyor. Halid radıyallahu anh Ömer radıyallahu anh'a beni neden azlettin, ne hatamı gördün diyor. Hazreti Ömer Halid diyor. Vallahi seni azletme sebebim ne seni ehil görmememden ne de sende gördüğüm herhangi bir hatadan dolayı değil. Benim seni azletme sebebim şöyle bir baktım, insanlar garip garip şeyler konuşuyorlar. Halid varsa zafer vardır diyorlar. Halid yoksa işimiz çok zor diyorlar. Fakat bize zaferi veren Allah'tır. Allah bize zaferi tattırırken zaferin beşerden birilerine mal edilmesi bizim tevhid akidemizi zedelediği için seni azlettim ya Halid diyor. Ve Hazreti Ömer'in bu konuşmasından, izahından sonra birbirlerine sarılacaklar, helalleşecekler. Tarih Hicri yirmi bir, miladi altı yüz kırk iki. Yer Suriye'nin Humus vilayeti. O büyük komutan Halid bin Velid hastalanıp yatağa düşüyor. Aşere-i Mübeşşere'den Said bin Zeyd ziyaret için Halid'in yanına geliyor. Halid bin Velid dostu Said bin Zeyd'i görünce duygulanıp ağlamaya başlıyor. Bunun üzerine Said bin Zeyd radıyallahu anh, ne o kumandan, ölüm korkusu mu sardı seni diyor. Halid bu söylem üzerine toparlanıyor, ne ölüm korkusu ey Said diyor. Ve göğsünü açarak bak şu vücudumda kılıç, ok, mızrak darbesi almamış bir yer yok. Allah'ın izniyle bütün ömrüm harp meydanlarında geçti. Fakat Halid'in bahtına develer gibi yatağında ölmek düştü. Ağlarım da ben buna ağlarım. Şehit olmadığıma ağlarım. İslam'a girdiğim günden beri şehadeti aradım. Ben şehadeti bana bir erkek evlat müjdelenmesinden daha çok arzuladım. Ama Rabbim bana şehadeti nasip etmedi. İşte ben buna ağlarım diyor. Ve etrafındakiler de gözyaşlarını tutamıyor. Bunun üzerine Said bin Zeyd Halid bin Velid'e öyle bir müjde veriyor ki Halid bin Velid'in yüreği ferahlıyor. Duymadın mı ey Halid? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki şehit olmayı Allah azze ve celle'den samimi olarak dileyen kimse rahat yatağında vefat etse bile o Allah katında şehitlerden sayılacaktır diyor. Ve bu hadisi duyuyor Halid bin Velid, yüreği teskin oluyor. O büyük sahabi Halid bin Velid evlatlarını yanına çağırarak vasiyette bulunuyor. Ben öldüğümde Defnedilirken atımı ve kılıcımı yanıma getirin. Üzerime toprağı kılıcımla atın. Kılıcımı taşlara vurun ki seslerini duyayım. Çünkü mücahitler kılıç sesinden hoşlanır. Ben Allah'ın huzuruna giderken bile kılıç seslerini duyarak gitmek istiyorum der. Sonra atımı ve kılıcımı Halife Ömer'e götürün der. Aynen istediği gibi defnedilir. Atı ve kılıcı da Hazreti Ömer radıyallahu anh'a götürülür. Hazreti Ömer atı ve kılıcını görünce Halid'in ebedi rahmete kavuştuğunu anlar ve gözyaşlarına hakim olamaz. Ve şu sözleri söyler. Allah Halid'e rahmet eylesin. Vallahi analar onun gibisini doğurmamıştır. Analar Halid gibi yiğit doğurmaktan acizdir der.